Nurcan! Diş fırçam nerede bulamıyorum.
Oradadır. Benimkinin yanında.
Ya yok işte. Bir yere mi kaldırdın?
Nasıl yok ya? E buradaydı. Benimki de yok. Nereye gider ki ikisi birden?
Yere mi düştü acaba?
O kız aldı.
Hı?
Avukat!
Niye ya? DNA iç.
Hepsi senin yüzünden. Ozan, hepsi senin yüzünden. Allah seni kahretsin.
Yapma Nurcan, Nurcan yapma.
Ozan, hayatımı çaldın. Ben sana evlat verdim. Ben sana ömrümü verdim. Hayatımı çaldın Ozan.
Halledeceğim, düzelteceğim. Bak. Bak. Halledeceğim. Kimse bilmeyecek. Söz veriyorum. Söz veriyorum düzelteceğim. Kimse bilmeyecek. Güven bana.
Abi, Defne karnım ağrıyor dedi. Gitmesin bugün okula ha?
Kapama kapama. Haber düşmüş zaten her yere.
Evet abi ya. Sözde basına haber verilmeyecekti. Sizin isimlerin baş harflerini kullanmışlar haberde. Çınar'ı adıyla soyadıyla. Tabii millet de oradan bakıyor, size ulaşıyor internette. Çok koyar bu Metin amirime ya. O arada ne diyor amirim şu kira meselesiyle ilgili?
Babam organizedeyken tutuklanmış Ceylin'in babası. Dolandırıcılıktan. Aile dağılmış tabii. Babam da uzaktan yardım etmiş. Burs falan da ondan işte.
E sebep? Amirim görevini yapmış. Suçluyu yakalamış, adalete teslim etmiş. Ne var bunda vicdan yapacak?
Ben sana diyeyim mi abi? O onun insanlığından vallahi bak. Aileyi tanıdı, muhatap oldu, kıyamadı tabii. Yalnız abi hem onun hem de Çınar'ın onu tanıyor olması da olacak iş değil. Neyse Pars'ın haberi olmazsa sorun olmaz. Aman olursa da olsun abi ya. Zaten altından bir şey çıkmayacağı için önemi de yok.
Neyse. Ceylin öğrenmiştir evde bulunanları. Bana güvensin istiyorum, zaten tedirgin. Hoşuma gitmiyor yalan söylemek.
E senin bilgin değil ki sen yalan olsun abi. Ben söylemiyorum. Bana güvenmese de olur.
Saklama. Hangi aşamadaysan paylaş o kızla, düşündüğünden daha güçlü.
Emin misin abi? Bak tişörtün üzerindeki kan mahlukat kanı tamam ama çantanın üstündeki kan İnci'ye ait. Saçlar da öyle.
Parmak izi?
Çınar'a ait değil. Kime ait bilmiyoruz. Sistemden taratıyoruz. Ha bu arada şeyi de söyleyeceğim. Bu İnci'nin kimliğinin çıktığı çanta var ya. Olay gecesi atılmıştı. Onu da incelettik. Onda da Çınar'a ait parmak izi yok.
E neye dayanarak tutuklu yargılama istedi o zaman Pars? Parmak izinin Çınar'a ait olmadığını öğrendi. Bir araştıralım deyip talebini geri çekmedi. Ceylin'e de duyurmamış. Bir an evvel paketlemek istedi Çınar'ı.
Abi kurban olayım bak bu parmak izi olayından falan haberin yok. Dosyaya gizlilik kararı koydurur. Vakadan alır beni abi. Savcım.
Siz cenazenizi araca alın. O sırada buradaki işlemleri tamamlarım. Çıkışta da tekrar gelip evrakları alabilirsiniz. Ha, bu arada bu da sizin.
Teşekkürler.
Bize kızımın nasıl öldüğünü söyleyeceksiniz değil mi?
Gel baba. Bilmez memur arkadaş.
Ama otopsi sonucu çıktı dediniz. Biz niye göremiyoruz onu? Ölen benim kızım. Onu gömmeden önce nasıl öldüğünü bilmek benim hakkım değil mi?
Hakkın. Hakkın tabii ki ama prosedür böyle. Hadi gidelim.
Mis gibi oldu mis. Aman dikkat et. Sıcak, sakın değme elini koluna.
Annem, hani ben Deniz'im öldüğünde gömmek istememiştim.
Hı.
Ölmedi o demiştim.
Kızım şimdi nereden aklına geldi? Sabah sabah. Sen rüyanda gördün. O yüzden yüzün gözün şiş kalktın öyle. Ah be kuzum. Kimse anlamaz senin acını. Anlat. Ne gördün?
Yok annem, rüya değil. Keşke şimdi rüya olsa. Cenaze var ya, üst üste kayıp yaşayınca aklıma geldi Deniz. Bu iş hep aklımda ya.
Senin evladın melek oldu melek. Cennetin en güzel yerinde bekliyor seni. Allah gecinden versin tabii. Sırayı bozmasın.
Anne, bugün gidelim mi ziyarete? Deniz'e.
Gideriz kuzum. Gideriz tabii. Duamızı ederiz. Mezarını temizleriz. Gideriz. Ama önce ben şu şerbeti dökeyim de o hazır olsun.
Vaktimiz var zaten.
İlahi <laughs> ne vakti? Mezarlığa gitmenin duanın vakti mi olurmuş kız?
Abi, sen nereye gidiyorsun? Çınar'ımı suçlayıp sebebi oldular. Sen de gidip başsağlığı mı dileyeceksin?
Sebep olduysak da olmadıysak da bir evlat öldü değil mi?
Çınar abim mi öldü? Ondan mı gelmiyor eve? Annem gibi gelmiyor.
Hayır kızım. Çınar abin hayatta.
Neden gelmiyor o zaman eve? Neden? Gelecek diyorsunuz, yalan söylüyorsunuz. Gelmiyor.
Çınar abin tutuklandı kızım. Hapse gitti.
Defne kızım. Defne. Bak gel. Gel babacığım gel. Gel. Yok. Geçecek.
Buyurun Sayın Savcım. Yalnız kendisi önemli bir telefon konuşması yapıyor şu anda. Sayın Savcım. Pardon Sayın Savcım, yetişim.
Kapı arayacağım ben seni. Tamam canım, öptüm. Ne oluyor Ilgaz? Oda mı basıyorsun?
Pars, sana bir defa soracağım. Bana karşı negatifliğin davayı etkileyecek mi? Düşün öyle cevap ver, ağzını yüzünü oynatmadan. Söz konusu benim kardeşim. İşini öfkeni karıştırmayacaksan yap, yoksa davadan çekil.
Neye dayanarak yapıyorsun bu ithamı? Bir onu söylesene, bir öğreneyim karın ağrın ne?
Cevabını evet olarak aldım, dürüstlük sözü olarak. Peşindeyim, aksini göreyim. Sen değil tüm adliye öğrenecek başsavcıyla birlikte.
Ben işimi kusursuz yapıyorum, hiç yapmaya çalışma.
Lan Çınar'ın kan tahlilinde uyuşturucuya bakmamışsın bile, atlamışsın. Bu mu kusursuzluk ha? Bu mu?
Sen nereden biliyorsun? Dosyada mı gözün?
Avukatımdan öğrendim, Ceylin'den. Sen işine bak.
Çabuk. Geç cezaevini ara. Çınar'ın kan tahlilini istesinler. Uyuşturucu kullanmış mı kullanmamış mı türü tespit edilsin. Bir de bostan korkuluğu gibi durmayın kapıda. Her gelen içeri dalıyor. Toplayın şuraları da.
Hemen Sayın Savcım.
Size afiyet olsun Sayın Savcım.
Size de afiyet.
Teşekkürler.
Oo Pars.
Burada mıydınız başsavcım?
Ben de seni görecektim. Geç. Tutuklu yargı almış Çınar.
Maalesef çok üzüldüm ama yani elden de bir şey gelmiyor ki bazen.
Ilgaz nasıl?
Nasıl olsun? Bir abi olarak ciğeri yanıyor. Adam kahroldu 2 günde ama salmadı kendini. Kardeşini kurtarmak için de elinden geleni yapıyor. <laughs> Eksiğimi bile tamamladı. Çok takdir ediyorum ailesine bağlılığını.
Ne eksiği? Bir aç orayı.
Ya bazı testler gözümden kaçmış da. O da uyardı sağ olsun. Ben de hallettim hemen.
Hoppala. Böyle olmaz Pars. Seni de zor duruma sokar. Biz dosyadan niye aldık? İltimas gösterme.
Arkadaşım ama ciğeri yanıyor.
Olmaz. Ben uyarırım onu. Sen karışma. Hiç konuşmadık bunu. Tamam.
Siz nasıl isterseniz başsavcım.
Ne alırdınız savcı bey?
Ben bir şey alayım.
Euzu billahi.